Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber baş o, odama bakın. Ne istiyorum? Bak. Bakın şurası böyle. Böyle böyle. Eşyalar var, toplanmışsın. Almışsın işte. Bak suyum burada, yatağım yatağım çok güzel lan. Bakın. Şurada işte. Süngerimiz var. Bakın tekmeleyeceğim. Bakın böyle duruyorum ayağımla. Allah düşüyorum. Bakın şöyle. Tamam işte. Bakın dolabın içi benim. Bakın. Ve ve ve. Tamam arkadaşlar. Bakın Allah Allah helal bir şey oldu. Bakın. Saçım şu anda bozuldu. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğendiniz. Beğenin ama. Like da like atmayı da unutmayın. Abone olmayı, abone de yapın. Çok severim sizi bak. on bin like istiyorum. on iki ya da on bin, on bin like istiyorum sizden. Bu ben duvarıma bir şey yazmıştım. Bu sizden benim olsun. <laughs> Hadi bakın. Oha üç tane yapmışım lan. Ben bu, bu yapacaktım. üç tane yapmışım. Burada da iki taneli. Yani şurada. Neyse anlamadan küçükken bir yaşken yapmıştım işte. Ama artık beş yaş oldun. Sonra da altı yaşında olacağım. Bakın süngermesiz. Bak böyle beyaz beyaz. altı yaşındayım. altı yaşında olacağım yani okulumda. Daha üçüncü sınıfındayım. Onu bilin. Hem de daha çocukum bakın küçüklüğüme. Bu ve bu. Neyse. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Like atmayı unutmayın ve bye bye bye. Ve bye bye.